Bunlar da Makine Kimya MKE tarafından geliştirilen insansız hava araçları. Bilindiği gibi Makine Kimya Endüstrisi İHA'lara da İHA da üretmeye başladı. Çeşitli görevler için, birçok görev için farklı İHA'lar mevcut. Bunlar da IDEF 2025'te sergileniyor. Yine MKE tarafından geliştirilmiş olan launcher sistemi. Ve bu da Makine Kimya tarafından üretilen insansız hava araçları. Kimyasal savaş için geliştirilmiş bir insansız hava aracı.